John Grand, 1453'te Konstantinopolis'in düşüşünde Bizans İmparatorluğu tarafından istihdam edilen bir paralı askerdi. Çağdaş Yunan ve Latin kaynakları kendisinden Alman olarak bahsetse de John Grant adında bir İskoç olabileceğini öne sürmüştür. Kuşatmada Ceneviz Paralı Asker Birliği ile bağlantılı olduğu anlaşılıyor. Muhtemelen Giovanni Giustiniani komutasındaki adamların bir parçasıydı. Karşı madencilik tünelleri kullanması, Türklerin Konstantinopolis'i duvarların altından zayıflatmasını veya işgal etmesini engelledi. John Grant fıçıları suyla doldurur ve dalgaları izler. Çoğunlukla Yunan ateşi olmak üzere Osmanlı tünellerini yok etmek için yangın çıkarıcı silahlar kullanırdı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.